Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bilgi Sarmal on dördüncü denemeyle devam ediyoruz. Karekökün dışına çıkaracağımız şu formül vardı ya arkadaşlar, iki çarpı A B şeklinde, onu vermişler bize. Ne yapıyorduk? Kök sekseni bir dışarı çıkaralım kafamızdan. Normalde dört kök beştir. Ama formülde burasının iki olmasını istiyorum. O zaman dört kök beş diye çıkarmayalım. Şöyle yazalım bunu. iki çarpı pardon dört çarpı yirmi diye yazalım arkadaşlar. Bu da seksen yapmaz mı? Bu dört dışarı nasıl çıkar? iki. Demek ki iki kök yirmi diye çıkıyor. Yani aslında burası dokuz eksi iki kök yirmi artı bu yüz sekseni de arkadaşlar dört kere kırk beş diye yazdığımı düşünün. O da on dört artı pardon on dört eksi iki kök kırk beş diye çıkar. Yani şuralarını iki yapmaya çalıştım. Numarası bu. E şimdi kök yirmi kimle kimin çarpımı yirmi? beş ile dördün toplamları dokuz. Okey. Kimle kimin çarpımı kırk beş? dokuz da beş. E toplamları on dört. Yani sağlandı. O zaman ne yapıyormuşuz? Kök beş eksi kök dört artı kök dokuz eksi kök beş. Sırayla götürüyoruz. Kök beşler gitti. Kök dört dışarı eksi iki, kök dokuz üç diye çıkar. Eksi iki artı üçten cevabımız bir aydın seçeneği elde edilir arkadaşlar. A B C birbirinden farklı asallarmış arkadaşlar. Hemen ortak paranteze alalım diye düşündüm. A parantezinde alırsam B artı C kırk sekiz. Şimdi A B C birbirinden farklı asalsa o zaman kırk sekizin çarpanlarını düşüneceğiz. Burası iki, burası yirmi dört olur. A üç, burası on altı olabilir. Başka da zaten bunun asalı yok. A kesin iki veya üç olacak. A iki için bakalım arkadaşlar. A B C yazı vereyim şöyle. A iki için arkadaşlar B ile C'nin toplamı yirmi dört. Ne verebilirim? üç, yirmi bir veririm. C asal olmaz. iki veremiyorum zaten. beşe on dokuz oldu. iki verdim. yediye on yedi oldu. iki verdim. on bire on üç oldu. A B C kaç farklı dediği için bunların yerlerini değiştirmiyorum. Çünkü yer değiştirince çarpım değişmeyecek. Bir de A'nın üç olduğunu bakacağım arkadaşlar. üç verirsem on altı yapacak. beşe on bir var. Başka da yedi versem dokuz. Başka da yok arkadaşlar. Demek ki toplam dört farklı set var. O zaman dört farklı da çarpım vardır arkadaşlar. A'nın ortak parantezini alıp hallettik. X kare eksi bir bölü x kare. Arkadaşlar şu x'in karesi, şu bir bölü x'in karesi. O zaman ben bunu nasıl yazarım? X eksi bir bölü x çarpı x artı bir bölü x bölü. Aşağıdaki arkadaşı bölü şeklinde yazdım arkadaşlar. iki x artı yedi bölü x eşittir x kare artı bir bölü x. Şöyle bakınca götürülecek bir şey var mı arkadaşlar? Şu an götürülecek bir şey göremedim. Ne yapsam diye düşünüyorum. Payda eşitlesem, heh, payda eşitlersem olur. Şurada payda eşitledim arkadaşlar. X kare eksi bir bölü x çarpı x kare artı bir bölü x bölü iki x artı yedi bölü x eşittir x kare artı bir bölü x. Şimdi dikkatli bakarsanız arkadaşlar burada içler dışlar yapabiliriz. X ile çarparsam uzun uzun yazacağım arkadaşlar işlem hatası yapmamak için.
Şöyle daha rahat hem size de göstermiş olurum. İçler dışlar yapıyorum değerli arkadaşlarım şu an. X kare artı bir çarpı iki x artı yedi bölü x. Tamam. Sizin de gördüğünüz gibi şu x ile şu x birbirini götürüyor. Şu aşağıda x şu x birbirini götürüyor. Şu x kare artı bir götürüyor. Ne güzel oldu dünya. X kare eksi bir eşittir iki x artı yedi elde kaldı. iki x artı yediyi sola atıyorum. X kare eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır. Buradan x eksi dört ve x artı iki. Dolayısıyla x dört veya eksi iki. Pozitif değerini arıyorlar. O zaman x'imiz dörtmüş değerli arkadaşlarım. Evet. Böyle bir katlama sorusu yapmışlar arkadaşlar. Katladığımız zaman şöyle açtığımı düşünün bunu. Şurası üç ise şurası da üçmüş. Şöyle denk geliyorsa arkadaşlar şöyle düşünün. Şurası, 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 şurası birbirine eşitmiş. Çünkü tam köşe denk geliyor. E burası A ise burası da A. Yani bizim dikdörtgenimiz kısa kenarı A, şunlar da A. Uzun kenarı da A artı altı olan bir şey. A çarpı A artı altı. Bu da A kare artı altı A yapar. Şıklarda bu şekilde yoksa arkadaşlar tam kare yapmayı öğrenelim. altı A altının yarısını alıyoruz. Kafamızdan A artı üçün karesi diyoruz. Bakın açın. A kare artı altı A artı dokuz. E dokuz fazla çıktı, ne yaparız? A artı üçün karesinden dokuz çıkarıveririz. Yine istediğimiz A kare artı altı A'ya ulaşırız değerli arkadaşlar. Bir şey yapışmış. Ne diyor bakalım. Heh, şu ifade ne demek arkadaşlar? O zaman bir tanesi eksi bir tanesi artı. Yani kökler çarpımı kesinlikle negatif. C bölü A'sı eksi beş bölü eksi iki negatif. O zaman bunu buraya attım. Eksi ikiden kesin büyük bizim M'lerimiz. Bir de arkadaşlar mutlak değerce negatif olan daha büyükse, yani mesela bu eksi beş bu iki ise o zaman kökler toplamı da negatif taraf daha ağır bastığı için, daha büyük olduğu için kökler toplamı da yine negatif yapacak. Çünkü küçük kök, negatif olan kök mutlak değerce daha büyük. Eksi beşe iki gibi düşünebilirsiniz. Kökler toplamı da üç m eksi on iki eksi b bölü a yaptım. Bu da küçüktür sıfır olacak. üç m küçüktür on iki oldu değerli arkadaşlarım. Her tarafı üçe bölersem m küçüktür dört. Bunları birleştirirsem m sayısı eksi iki ile dört arasındaki bütün sayılarmış. Alabileceği değerler toplamı eksi bir, sıfır, bir, iki, üç yazıverdim. Onlar gitti. iki, üç daha beş Denizli oldu arkadaşlar. Ve burası bitti. altıya geçiyoruz. Evet. Şimdi öteleme arkadaşlar. Yan tarafına artı bir gelince ne yapıyordu? Y ekseninde bir birim biz bunu yukarı ittiriyorduk. Bakalım. Ne yapmışız? dörde sıfırdı, dörde bir olmuş. beşe sıfıra beşti, sıfıra altı olmuş. Bir birim yukarı atmışız. Bu olur. Tamamdır. Şimdi şuna bakıyorum. Artı iki ne demekti arkadaşlar? Artı iki demek o zaman bunu sol tarafa iki birim çekin demek. dörtten iki çıktım, ikiye çektim, tamam. Burada eksi üçtü. iki birim sola ittirdim. O zaman eksi beş oldu. Bu da tamam.
Fx mutlak değer x ne demek? X eksenine göre bunu bulun. Şurası x eksenine göre çizin. Altta kalan yukarı kıvırıverin. Gerçekten onlar da öyle yapmış. Bu da tamam. X eksi iki ne demekti arkadaşlar? Bu sefer iki birim sağ ettireceğiz bunu. iki birim sağ ettirmemiz lazım. O zaman e, şu aşağıda bir parça var. Bunun aşağıda bir parçası yok ittirdiğimiz zaman. Demek ki bu deniz seçeneği yanlış. Bu başka bir şey zaten. Edirne'ye de bakıverelim gelmişken. Eksi fx ne demek arkadaşlar? Mesela e, x'leriniz yine aynı kalacak. X'ler x kalacak. Eksi fx demek y'leri eksi y yapmak demek. Yani x eksenine göre bu arkadaşın simetrisini alın demek. X eksenine göre simetrisini alırsam gerçekten Edirne seçeneği de doğru olacaktır. Ya da ben öğrenciyken şöyle yapıyordum. Size de tavsiye edebilirim. Mesela nasıl burası? Mesela dörde sıfır değil mi? Gelin burayı dörde sıfır nasıl yaparsınız? iki koyunca dört yapıyor değil mi? O zaman iki verince sıfırdan geçecek. Mesela baktım normalde kaçtan geçiyor? sıfıra beşten mi geçiyor? O zaman ben buraya öyle bir şey yazmalıyım ki içerisi sıfır olmalı. Bakın eksi iki yazdım. Eksi yazınca f sıfır. F sıfır zaten beşti. Bakın eksi ikiye beş oldu. Bu şekilde kontrol ederek çözüyordum arkadaşlar öğrenciyken. Böyle ötelemeleri falan bana anlatmamışlar demek ki o zaman. Ya da ben mi dinlemedim? Neyse bu şekilde çözüyordum yani. E, ilk eşitsizlik falan gördüğümde kuralları ezberlemiyordum. Evet. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere parabolün tepe noktasının orijini olan uzaklığı. Tepe noktası nasıl bulunuyor? Hop eksi b bölü iki a. Gittim aldım. R'si dedim. Eksi b'si eksi iki a bölü ikiden eşittir eksi a. Bu eksi a'yı ne yapacağım? Yerine koyacağım. Yani f eksi a'yı bulmam lazım değerli arkadaşlarım. A kare eksi iki a kare artı a artı a kare bu ay ay gitti. A çıktı. Yani benim tepe noktam eksi a'ya a'ymış. Çizdiğimi hayal edin. Yani çizelim yani hayal edin diyorum. He. Burasının orijin uzaklığı A birim A birimse A kök ikidir. E diyor ki bana A kök iki dört kök iki İlker diyor. O zaman A neymiş? dört. A dört ise yerine yazalım artık fx'i. X kare artı sekiz x artı dört artı on altıdan yirmi. Y eksenini kestiği nokta ne demek? X yerine sıfır koyun demek. Doğru mudur arkadaşlar? X yerine sıfır koyuyorum. O zaman f sıfırda yirmi çıkıyor. Yani C'si çıkıyor zaten bunun. O zaman yedi Bursa oldu. Evet. Şimdi diyor ki burada ışık gitti. Işık nereye gitti? Hava kapandı bir anda. P Q R birer önerme olmak üzere. P ise Q, R ise Q önermesi doğru ise P ise R önermesi de doğrudur. Bunun yanlış olduğunu gösterin diyor. Şuraya bir yazayım, bir şey anlatacağım. P ise Q, R ise Q, P ise R. Şimdi bunların doğru olduğunu, bunun yanlış olduğunu görmem için ben R'ye sıfır vermem lazım diye düşündüm arkadaşlar. Çünkü R'ye sıfır, buraya ne yazarsam yazayım sıkıntı olmuyor. Bakın mesela şöyle bir şey yazsam Şu an deniyorum tamamen. Ee, mesela bir bir yazdığımda bir, sıfır bir yazdığımda bir ama bire sıfır yazdığımda sıfır bozulacak. Böyle bir şey bulmam lazım. Zaten o da Denizli seçeneğinde var arkadaşlar. Yani R'nin sıfır olmasıyla ben bunun yanlışlığını göstereceğim. O yüzden C ve A'yı hiç denemeyeceğiz. Mesela yerine koysaydık bir ise sıfır. E zaten bir ise sıfır bir değil ki. B seçeneği e, adamların istediğini sağlamıyor bile. E, Denizli zaten o dedik. sıfır sıfır arkadaşlar her zaman bir çıkacağı için bunun yanlış olduğunu ispatlayamayacağız. Yani e, P'nin bir R'nin sıfır olduğu şıkkı hemen denememiz lazım hızlıca. Böyle kısa yol kazanabilirsiniz ya da tek tek denersiniz. Problem değil arkadaşlar. A Y T D'siniz sonuçta. dokuzuncu soruda diyor ki F A F B sıfır. Bu ne demek? E, ikisi de sıfır yapıyor. Demek ki bunun kökleri A ile B. E, kökler toplamını yazayım dört. Kökler çarpımını yazayım eksi bir. Buradan gelir bu. Hadi payda eşitliği verelim. O zaman ne geldi? A kare artı B kare bölü A çarpı B. E, A çarpı B'yi biliyorum. A kare artı B kare bölü eksi bir. A kare artı B kareyi nasıl buluruz? Tabii ki gidip şunun karesini alıp geliriz. Hadi alalım. A kare artı iki A B artı B kare on altı. A B eksi bir ise şöyle oldu. A kare eksi iki artı B kare on altı. Eksi ikiyi karşıya attım. Yani A kare artı B kare dediğim şey on sekiz yaptı. on sekiz bölü eksi birden eksi on sekiz yaptı değerli arkadaşlarım. P X var, Q X var arkadaşlar. B X şuymuş zaten. X eksi iki, X artı iki. Baş katsayısı bunun şuradan başlıyor. P X dediğim şuymuş arkadaşlar. iki tane x eksi iki, x artı iki. Üçüncü derece bir şey olduğu için de Q X'de arkadaşlar sallıyorum x artı k gibi bir şey. Şimdi diyor ki sıfır verince eksi yirmi çıktı. Olur, sıfır veriyorum. iki tane eksi iki tane iki tane k eşittir eksi yirmi. Buradan işleme devam edersem eksi sekiz k eşittir eksi yirmi artı yapıverdim. K buradan yirmi bölü sekiz yani beş bölü iki. Aslında benim P X'im iki tane x eksi iki, x artı iki ve x artı beş bölü ikiymiş. Neyi soruyor? P X polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan. Bu ne demekti? Burayı sıfırla, yani bana aslında P eksi üçü soruyor. Şimdi P eksi üçü bulacağız sizinle. iki tane eksi beş, eksi bir, eksi üç koyarsam eksi üç beş bölü iki daha ne yapar? Eksi bir bölü iki yapar arkadaşlar. Şunlar birbirini götürdü. Eksilerden birer tane artı oldu. Eksi beş yani Ceyhan seçeneği oldu. Çünkü B X zaten x eksi çarpı x artı iki. Q X'de bir tane x artı k yazmalıyım ki P X üçüncü dereceden ve baş katsayısı iki olduğu için de ikiyi başına yapıştırdım diyorum arkadaşlar. Sarmal on dört devam edecek on birinci soruyla. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.